Evet arkadaşlar, nihayet motosikletimi garajdan çıkarttım. Çok mutluyum gördüğünüz gibi. Artık bundan sonra mezatlara motor sürmeye başlayabiliriz. Bakalım ne durumda. Epeydir kullanmıyorum çünkü. Aküsü inşallah bitmemiştir. Haydi. Oo, benzinimiz de var. Beni epey idare eder. Yarıdan çok. Süper. Şimdi mezata geç kalıyorum. Onun için fazla uzatmayacağım. Şöyle bir motorumu bir bakayım. Bir temizliğe ihtiyacı var tabi. Bir ara bir de şöyle bir güzel bir yıkamam lazım bunu. Onun haricinde her şey güzel gözüküyor. O dünkünden de büyük ya. Maşallah.
Dünkü satıldı herhalde.
Herhalde en sonunda bilmiyorum, tam anlaşılmadı.
Tam seyrettim de.
Ha, sonunda
Verdi, en sonunda verdi herhalde.
aha, <laughs> onu verirler ya, o kalmaz o büyükler.
Hepsi acaba baba?
En kötü. O bugün ne levrekler böyle ya? Maşallah.
Abi. Deniz ne kadar verirse millet o kadar yiyecek. Hepsini biz bizden sonra gelenler de yiyecek.
Of. Bugün hep yeri levrekler var.
Hepsi o değil galiba, değil mi baba? Hepsi o değil.
Ya bazı insanlar hakikaten <laughs> değişik ya. Ha?
Biz de öyle olmayalım yaşlanınca.
Yok yok, o gençken neysen ne derler, yedisinde neyse yetmişinde hiç değişmiyor. Karakter neyse hatta daha da artıyor. Huysuzsa daha da huysuz oluyor değil mi?
Ama ilk önce buradan uğraşıyorlar.
Babacığım gel böyle yanıma. Başlayalım işimize. Günaydın arkadaşlar. Mutlu sabahlar. Hoş geldiniz. Bu lidakiden satmaya başlayalım arkadaşlar. O lidakinin kilosu da yüz elli. yüz elli beşi geldi karşımdan. yüz altmışı var mı yüz altmıştan fazlası? Yaz bakalım kardeşim de.
üç kilo yüz altmış.
Aradaki kardeşimiz nerede? Bize yardımcı olacak balıkçı kardeşimiz. Var, sen varsın. Sen varsın. Al abi balığı. Al canım abim, yardımcı ol. Tabii.
<laughs> Bu kabalı balıkların da kilosunun yüz altmış lirası var arkadaşlar. yüz altmış beşi geldi oradan. yüz yetmişi yanımda. yüz sekseni. Var mı yüz seksenden fazlası abimde?
üç kilo yüz seksen.
O sarpalı getir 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 sırasından getir. Sırasından getir oğlum. O sarpalı içinde bir tane de kefalı var arkadaşlar. Oraya da olduğu gibi söyleyeceğim. Oraya olduğu gibi yüz elli. O kasaya olduğu gibi yüz elli. Var mı yüz elliden fazlası abimde? Yaz bakalım.
yüz elli olduğu gibi Muhittin abi.
Gel. Bu kasa ısparoza içinde bir iki tane de lidakisi var. Oraya da öyle olduğu gibi üç yüz. Gel abim. O kabalı lidakinin de kilosunun yüz elli lirası var. yüz elli beşi, yüz altmışı, yüz altmış beşi, yüz yetmişi, yetmiş beşi, sekseni, seksen beşi, doksanı. Var mı yüz doksandan fazlası? Yaz bir tane de yüz doksan.
dört kilo yüz doksan.
dört çarpı yüz doksan. O lidakinin de kilosunun yüz elli lirası var. yüz elli beşi, yüz altmışı, yüz altmış beşi, yüz yetmişi, yüz sekseni, yüz doksanı, iki yüzü. iki yüz onu arkada. Var mı iki yüz ondan fazlası? Sen de abi.
beş kilo iki yüz on.
Bir. Gel bu ısparoza da irili. Oraya da olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. O kasa öyle olduğu gibi iki yüz otuz. Gel abim. Gel o lidaki.
Ali aldın mı?
O lidakinin de yüz elli lirası her yerde. elli beşi, altmışı, altmış beşi, yetmişi, yetmiş beşi, sekseni, yüz seksen beşi. Var mı yüz seksen beşten fazlası? Onu da Hakan'a yazdık.
üç çarpı yüz seksen beş. üç çarpı
Bu ısparoza da böyle olduğu gibi iki yüz elli. Gel abim. Bu kefalları da oraya da olduğu gibi söyleyeceğim arkadaşlar. Oranın öyle olduğu gibi yüz elli lirası var. yüz elli beşi, yüz altmışı, yüz altmış beşi, yüz yetmişi, yüz sekseni, yüz doksanı, iki yüzü arkamda, iki yüz onu karşımda. Var mı iki yüz ondan fazlası Hakan'da? Gel.
iki yüz on olduğu gibi.
Bu levreklerin de kilosuna üç yüz. Var mı üç yüzden fazlası? üç yüz beşi geldi, üç yüz onu, üç yüz on beşi, üç yüz yirmisi, yirmi beşi, otuzu, otuz beşi. Kaç kilo olduğunuz öyle otuz beşi burada. üç yüz kırkı orada. Var mı üç yüz kırktan fazlası levrek anne? Var mı üç yüz kırktan fazlası? Yaz onda kardeşime. Levrek anne o.
dört çarpı üç yüz kırk.
Çipura önde var anne.